Elif Şafak'ın Aşk kitabını geçen hafta bitirdim ve açıkçası hislerim biraz karışık. Kitabı elime ilk aldığımda hem tasavvuf hem de modern bir hikayenin iç içe geçtiği bu kurgu beni çok heyecanlandırdı. Mevlana ve Şems'in dostluğunu, ilahi aşkı anlatan bir romanın bir yandan da günümüz insanının arayışlarına dokunması fikri kulağa çok etkileyici geliyordu. Ama okurken beklediğim derinliği tam bulamadığımı itiraf etmeliyim. Kitap iki farklı zaman diliminde ilerliyor. on üçüncü yüzyılda Konya'da Şems ve Mevlana'nın ilişkisi, bir de iki bin dokuzda Boston'da Ella Rubinstein'ın hayatı. Ella, mutsuz bir ev hanımıyken editörlük işinde karşısına çıkan bir romanla Şems ve Mevlana'yı anlatan, kendini bir yolculuğun içinde buluyor. Bu iki hikaye aşk temasıyla bağlanıyor. Şafak'ın dili akıcı, yer yer şiirsel. Özellikle Şems'in kırk kuralı dediği bölümler insanı düşündürüyor. Mesela aşk bir seferdir, bu sefere çıkan her yolcu değişir gibi cümleler hala aklımda dönüp duruyor. Ama işte samimi olmam gerekirse bazı yerler bana fazla yüzeysel geldi. Şems ve Mevlana'nın ilişkisi çok derin bir konu. Tasavvufun o coşkusunu, ruhsal yoğunluğunu tam hissedemedim. Ella'nın hikayesi ise zaman zaman klişe bir kendiyle yüzleşme öyküsüne dönüştü sanki. Aziz'le olan bağı da biraz aceleye gelmiş gibiydi. O kadar büyük bir aşktan bahsediyoruz ama duygusal geçişler beni tam yakalayamadı. Yine de kitabı bitirdiğimde içimde bir huzur vardı. Şafak, aşkı hem dünyevi hem manevi boyutta ele alarak farklı bir bakış açısı sunmuş. Tasavvufa meraklıysanız ya da aşk üzerine düşünmeyi seviyorsanız okuyun derim. Benim için on üzerinden yedilik bir deneyim oldu. Etkilendim ama daha fazlasını bekliyordum.